Merhaba, Özde Öz Akademi'desiniz. İngilizce derslerimizin devamındayız. Ee, evet, bugün yine çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Ee, çok karıştırılan, birbirine e, böyle bağdaştırılan bazı formüller vereceğim. Evet, şimdi bizim nereli olduğumuzu ve hangi uyruktan olduğumuzu soran iki tane özel soru var. Bir tanesi where are you from? Bir tanesi what is your nationality? E, bu bize de sorulabilir, bir başkası için yine bize sorulabilir. Where is she from? E, what's her nationality şeklinde. Şimdi öncelikle size önemli, çok önemli bir nüanstan bahsedelim. From. Böyle bir from'lu soru geldiğinde bize, ki önceki derslerimizde de söyledim ben bunu. I'm from Turkey diye cevap verebilirsiniz. Çünkü from'lu sorular from'lu cevaplar gerektiriyor. Ama bir şeye dikkat çekelim. I am from Turkey dedim. Dikkat edin. Ee, öğrencilerin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi e, from'lu soruya from'suz cevap vermek. Bir tanesi bu. I'm Turkey diyor. Ben Türkiye'yim diyecek halimiz yok. Ya da diyor ki başka bir hata. I from Turkey. Bu çok yapılıyor. I am olma, bulunma halini bizim mutlaka söylememiz lazım. Şimdi buradaki I'm from Turkey bizim için kalıp e, nereli olduğunuzu soruyorsa e, bizim bu şekilde cevap vermemiz şart. E, bakalım şimdi biz burada önce ülkeleri, sonra e, bu yazdığım belli başlı ülkeler bunlar, tabii bu kadar değil ülkeler ama e, bu ülkelerin e, ne yapacağız? Nationality'lerini yani uyruklarını da aynı şekilde karşılarına yazdık. Bunların pronunciation dediğimiz telaffuzları da çok önemli. Biliyorsunuz İngilizce dersi, e, yani İngilizce dili diyeyim, e, uluslararası bir dil, önemli bir dil, e, çağın en popüler dili. Dolayısıyla bizim okuyuşumuz da önemli. Çünkü her alanda, iş alanında, turizmde, her yerde, günlük konuşmalarda bizim İngilizceyi güzel telaffuz etmemiz de güzel olur, iyi olur tabii ki. Çok dikkat edilen bir şey değil ama gramerle birlikte telaffuzumuzu da güzelleştirmeye çalışalım. I'm from Turkey diye cevap verdim. Hangi soruya? Where are you from sorusuna. Peki what is your nationality? Buradaki nationality kelimesi ne demek? Uyruk demek. Uyruk. Uyruk nedir? Yani bizim hangi milletten olduğumuzu soruyor. I'm from Turkey, ben Türkiye'liyim. I am Turkish diye cevap verirsem ben Türk'üm derim. Şimdi uyruktan bahsediyorsa eğer ben yine olma, bulunma hali olan am, is, are'ı kullanacağım. Ama uyruğumu söyleyeceğim. Bakın bu soruda bir from yok burada olduğu gibi. Cevapta da from yok. From'lu sorarsa from'lu cevap veriyorum. From olmadan nationality sorulursa direkt olma, bulunma halinden e, cevap veriyorum.
Ee, bakalım sırayla. Where are you from? I'm from Turkey. What's your nationality? I'm Turkish. Ee, where is she from? O nereli diye soruyor. She is from Germany. What's her nationality? She is German. Bakın o Almanyalı, o Alman. İkisi arasında büyük fark var gördüğünüz gibi. Where are you from? I'm from France. Ben Fransalıyım. What's your nationality? I'm French. Ben Fransızım deniyor. Gördüğünüz gibi yine ne yaptık? From'lu cevap verdik, from'suz cevap verdik. İkisinde de ne var? Bulunma hali var. I am kullandım, I'm diye kullandım kısaca. Evet. Where is he from da diyebiliriz tabii ki. O nereli, erkek olan oya. He is from U S A, the United States of America. Niye böyle e, renkleri farklı yazdım? U S diye de söylenebilir. Çünkü onlar öyle kullanıyor. United States diyorlar. The United States of America diye uzunca da söylenebilir. Ee, ne deniyor bu? İşte e, Amerika Birleşik Devletleri diye çevriliyor. What's his nationality? He is American. Amerikalı, Amerikan. İkisi arasındaki farkı gördünüz yine. E, where are you from? İkinci çoğul şahısa soruluyor bu. We diye cevap vereceğiz. Yani siz nerelisiniz? Biz Çinliyiz diye cevap verecek. Bakın, we are from China. We are Chinese dersem burası olmaz. Böyle cevap veremem. From'lu soruya from'lu cevap. Ama what's your nationality deyince size peki sizin uyruğunuz neresidir diye sorulursa we are Chinese diyeceğim. Evet, China, Chinese, birazdan telaffuzları tek tek ülkelerin geçeceğiz. Siz de tekrar edeceksiniz benimle. Uh, where are you from? I'm from Spain. Ben İspanyalıyım. What's your nationality? I'm Spanish. Where are you from? Uh, no, where is she from? She is from Italy. What's her nationality? She is Italian. Ee, İta- İtalyalı, o İtalyalıdır. O İtalyandır. Çünkü insanların ülkeleri ve uyrukları birbirinden farklı olabiliyor. Yaşadığın ülke burası olabilir ama uyruğun farklı olabilir. Başka bir uyruktan olabilirsin. Evet. Ee, where are you from? I'm from Saudi Arabia. What's your nationality? I'm Arabian. Ee, ben Suudi Arabistanlıyım. Ben Arap'ım. Where are you from? Uh, where is she from? She is from Britain. Yani England, İngiltere'ye Britain denilir. Bir de U K, the United Kingdom, Birleşik Krallık da denilebilir. Uh, what's her nationality? She is British. British demek de İngiliz demek. English demek de İngiliz demek. Where are they from? They are from Egypt. Onlar Mısırlıdır. Uh, what's their nationality? They are Egyptian. Onlar Mısır uyruğundandır, Mısırlıdır. Evet, Mısır'dandır, Mısırlıdır oluyor. Where is he from? He is from Greece.
O Yunan Yunanistan'dandır. Yunan e, Yunan'dır burası. Yunanistanlıdır burası. What's his nationality? He is Greek. E, where are you from? I'm from Africa. What's your nationality? I'm African. Evet, tek tek telaffuz edelim. Siz de benden sonra tekrar edin. Repeat after me. Turkey, Turkish, Germany, German, France, French, the United States of America, American, China, Chinese, Spain, Spanish, Italy, Italian, Saudi Arabia, Arabian, Britain or England or the United Kingdom, British, English, Egypt, Egyptian, Greece, Greek, Africa, African. Evet, bu dersimiz böyle. Bu önemliydi. Tanışmada da, her türlü günlük konuşmada da. Evet, şimdi yine çok önemli iki konuyu özetledim sizin için. İyi dinleyelim. Çünkü on derste İngilizceyi tamamlayacağız. Sıfırdan başlayanlar için on derste bitireceğiz. Ee, şu anda sekizinci dersimizdeyiz. Baştan itibaren onuncu derse kadar dinleyenler için İngilizcenin temellerini sağlam bir şekilde atmış olacağız. Evet, E N konusu basit gibi görünen önemli bir konudur bizim için. Bir demek, bir, one derken biz cümle içinde sözlü konuşmalarda E ya da N kullanıyoruz. Peki niye E ya da N? Şimdi bakalım, ikisi de bir demek bu arada. E'yi kullanırken farklı bir kelimenin önüne koyacağız. N kullanırken farklı. E, gördüğünüz gibi İngilizce'de de A, E, I, O, U, İngilizce olarak okuyalım harflerimizi. A, E, I, O, U. İşte bu harflerle baş harfi bunlardan biriyle başlayan kelimelerin başına bir demek istiyorsak N koyuyoruz. Diğerlerinin başına da E koyuyoruz direkt. Bir diyeceksek mesela an apple, gördüğünüz gibi apple ne? Bir elma diyeceğim. Bir elma derken Apple'ın A'sı neyle başlamış? Yani A, A harfiyle başladığı için an, yani bir elma. Bir adet elmadan bahsediyorum. One apple demiyorum. Yani saymıyorum one apple, two apple, three apple. Ben normal bir cümle içinde kullanıyorsam buna an apple diyorum. An orange, bir portakal. O ile başladığı için ne yaptım kelimem? Ne oldu? Hemen an koydum. E olur mu bunların başına? Kesinlikle olmaz. An diyeceğim. Evet. An elephant. Elephant nedir? Fil. Evet. E harfiyle başlamış. Yani E. Onun için an koydum. A university. E, U ile başlamış diyeceksiniz. Niye E koydun? Çünkü university diye okunduğu için E koydum.
E, a mouse. E, burada e, başka bir şeyden daha bahsedeceğim. Çünkü birazdan çoğul, lerler ekinden bahsedeceğiz. E, bir fare diyorum. E, bir fare, evet. Peki e, birden fazla fareden bahsederken nasıl söylerim? Mouses diyebilir miyim? Kesinlikle diyemem. Mice diyeceğim mutlaka. Çünkü bazı kelimelerimiz var ki bunlara S takısı gelmiyor. A mouse oluyor bize mice. Birden fazlaysa eğer. A woman, bir kadın. E, birden fazla kadına biz womans diyemiyoruz. Women diye yazacağız. A olacak E. Dolayısıyla ne olacak? Birden fazla kadına hem okuyuşu değişecek hem yazılışı. A woman bir kadın, women kadınlar oluyor. A foot bir ayak. E, birden fazla ayaktan bahsediyorsam ya da kendi bir çift ayağımdan bahsediyorsam feet diyorum. Foot diye bir şey kesinlikle yok. S takısı koyamayacağım. Sayılı kelimelerden bir tanesi bu. Yine aynı şekilde a child bir çocuk. E, bir çocuk değil de birden fazla çocuksa children diyorum. Çocuklar oluyor. Childs diye bir kelime kesinlikle yok. S takısı olmayacak sayılı kelimelerden biri. A person bir kişi. E, person yani kişi fazlaysa, birden fazla insansa people diyorum hemen. E, ama bir kişi diyeceksem a person, persons diye bir kelime kesinlikle yok. İşte bunlar olmayan kelimelerden bazıları. Şimdi S takısına geçelim hemen. Bir nesneyi çoğul yapmak için onun sonuna hemen S takısı koyarsam lerler eki yani çoğul olur. Bir de ın in takısı olarak göreceğiz biz S takısını. Ama başka şekilde. Şimdi hemen inceleyelim. Mesela table masa demek değil mi? Herkes bilir. Table masadır. Tables dersem masalar olur. Birden fazla masaya masalar diyeceksem eğer ben tables derim. Table'ın yanına S takısını yapıştırırım hemen. Ne olur? Masalar. Peki e, masanın diyeceksem mesela masanın rengi diyeceğim. Yukarıya bir apostrof yani virgül koyuyorum. Hemen yanına da S koyuyorum. Table's color. Masanın rengi. Şimdi burada ne yaptım? Virgülsüz S kullandım. Lerler eki oldu, çoğul oldu. Masalar oldu. Burada da ne yaptım? Virgüllü S kullandım. Masanın oldu. Bu çok önemli. Birazdan egzersizlerle zaten yapmaya alışacağız. Masanın rengi. Bu masanın rengi turuncu. Table's color is orange. Bakın bu bir cümle. Masanın rengi turuncudur. Peki masaların rengi diyeceksem nasıl yapacağım? Hem çoğul hem de ın in takısını kullanmam gerekiyor. E, ikisi de S hem de bir tanesi apostrof S. O zaman sadece tables yazıyorum, masalar yazıyorum. Üstüne bir virgül koyuyorum, apostrof. Tables colors. Ayrıca bir S takısı koymuyorum buraya. Böyle bir şey yok. Ne yapıyorum? Masalar yazıyorum. Üstüne apostrof koyuyorum. Colors, masaların renkleri diyorum.
Evet, bunu yapa yapa öğreneceğiz dediğim gibi. Bir kez daha söyleyelim. Çoğul yaparken nesnenin sonuna s takısı, ın in takısı koyarken virgül s ve çoğul ve ın in takısı koyacaksam, aitlik eki kullanacaksam da çoğul yapıp sadece üstten virgül koyacağım. Şöyle bir şey görürsek de şaşırmayalım. Üstten virgül yanlış bir şey değildir. Bu tam olarak bir şey ifade ediyor. In in takısı demek oluyor üstteki virgül. Eğer çoğulsa kelimem. Evet. Meşhur bir konudur. What is this? What is this? Bu ne? What is this? What is this? Nesnelere sorulabilir değil mi bu? What is that? What is these? What are these daha doğrusu bu şekilde çoğul da sorulabilir. Eğer tekil olarak bir şeyi soruyorsam, tek olan şeyleri soruyorsam, soran kişinin de tek olduğunu gördüğü için what is this diye sorar. Bu nedir? This is a table. Bu bir masadır. Az önce gördük ya hani e demeyi. İşte bu bir masadır. This is one table demiyorum çünkü saymak değil buradaki maksat. Ee, burada tanımlamak e, olay. This is a table. It is a table da denir. E, o bir masadır da denir. This is a table daha mantıklı. What is this sorusuna this'le is'i yer değiştirerek this is diye cevap veriyorum. Is this diye sorulursa soru oluyor zaten. Evet, what is this? This is a girl. Bu bir kızdır. Bu bir kızdır. It is a girl de denilebilir. This is daha uygun, mantıklı burada. What is this? This is a tree. O bir, e, bu bir ağaçtır. Ya da it is a tree. O bir ağaçtır. Ne yaptık yine? E takısını kullandık. Peki birden fazla olan şeyleri soruyorsam what are these? This'in çoğulu these. E, dolayısıyla ne yapacağım? Çoğul olduğu için are kullanacağım. Bunlar nelerdir? These are tables. Ne yaptım yine cevapta da these ile are'ı yer değiştirdim. These are oldu. Ve çoğul olduğu için de az önceki derste gördüğümüz gibi lerler takısını koydum. These are tables. Bunlar masalardır. What are these? İki tane ev, birden fazla. These are homes. Yine ne yaptık? Çoğul kullandık are. E, homes dedim. Birden fazla olduğu için S takısı kullandım. Lerler. Bunlar evlerdir. Biz bunlar evdir diye cevap veririz Türkçe'de. İngilizce'de durum biraz değişik gördüğünüz gibi. Peki e, uzakta olan bir şeyi işaret ediyorsam şu nedir? Demek ki this bu demek, that de şu demek. These bunlar demek, those da şunlar demek. Evet, uzakta olan bir şeyden bahsediyorum. What's that? What's that?
That is a boy. Bu bir erkek çocuğudur. Bu bir çocuktur diyebilirim. What are those? Şunlar nelerdir? Şunlar ağaçlardır. Ne yaptım yine? That'le is'i yer değiştirdim cevap verirken. Those'la da are'ı yer değiştirdim. Those are çoğul oldu. Şunlar, uzaktaki şeylerden bahsediyorum. Trees dedim, mutlaka dikkat edin. Çoğul eki. Burada öğrenciler biraz yanılır. S takısı koymazsak, are koymazsak çoğul olan şeylerde cümlemiz başarılı bir cümle olmaz ve kaybedebiliriz. Evet, alıştırmalar yapacağız. Şimdi gelelim apostrofesi ın, in takısı olan e, sistemi biraz kullanmaya geçelim. Şimdi Ayşe'nin oluyor bu, değil mi? Ayşen's family, Ayşe'nin ailesi. Şimdi buradaki Ayşen denilen kişi şu kişi. Bu Ayşen, this is Ayşen. E, o bir wife, o bir e, e, bir eşin e, hanımı. Wife zaten ne demek? E, karı koca olanlardan hanım olanı. Evet, bakalım bir önce aile üyelerine tek tek kelime kelime. Mother, anne, father, baba, husband, eş, erkek olan, wife, hanım, daughter, kız, yani sizin kızınız olan kız, son, oğul, brother, erkek kardeş, abi ya da küçük kardeş fark etmez. Sister, kız kardeş, küçük büyük fark etmiyor. Aynı şekilde söylenir. Older sister, older brother derseniz mesela büyük erkek ve kız kardeş olur. Grandmother, grandfather, büyük anne, büyük baba. Uncle, aunt, uncle amca dayı, aunt teyze hala. Nephew, niece, bunlar da yeğenler demek. Granddaughter, grandson, bir şeyler grand olunca e, daughter ve son olan şekli tabii ki torun oluyor. Brother-in-law, father-in-law, mother-in-law. Bu in-law'lar, bunu gördüğünüz zaman erkekle, yani eşinizle evlendikten sonraki doğan akrabalıklar. İşte e, baldız, kayınbirader, e, kayınvalide gibi. Mother-in-law mesela kayınvalide gibi. Father-in-law kayınpeder gibi. Evet, bir e, şey bir bakalım şu e, family tree'ye bakalım. This is Ayşen's family. Bu A, A, Ayşe'nin ailesi. Bazı sorular soralım. E, mesela e, this is Arif. E, soralım bakalım. Who is Arif? Bir de who ile soru sormayı öğrenmek önemli bu arada. Who diye okunuyor. Kesinlikle who diye okumuyoruz. Who is Arif? Arif is Ayşen's husband. Arif, bakın olmak, bulunmak hali, Ayşe'nin eşidir. Who is Suna? Hadi Suna'ya cevap verelim. Suna nerede bu arada? Burada. Altı numara hangisiymiş? Aunt. She is, or Suna is, she is Ayşen's aunt. O Ayşe'nin teyzesidir. Bakın ben buradaki virgül S'yi koymamış olsam cümle yerini bulmaz, değil mi? Anlamı bozuk olur. She is Ayşen aunt diyemem. O Ayşen teyze denilmez. Ayşe'nin teyzesi dersem mantıklı olacak. Virgül S'yi kullanmayı öğreniyoruz. Evet. Mesela this is Feriha and this is Şevket. Evet. Feriha is Ayşen's grandmother. Feriha Ayşe'nin büyük annesidir, anneannesidir. Mesela diyebilirim ki Şevket is Ayşen's grandfather. Şevket Ayşe'nin büyük babasıdır. Who is Feriha? Bu sorunun cevabı buydu. Feriha is Ayşen's grandmother. Feriha Ayşe'nin büyük annesidir. Who is Erkan? Bakalım Erkan kim? Şurada Erkan demiş. dokuz. dokuz brother. Erkan is Erkan is Ayşen's, Ayşe'nin nesidir? Brother. Ayşen's brother. Erkan Ayşe'nin erkek kardeşidir, abisidir. Başka soru sorabiliriz. Mesela who is Aylin? Who is Aylin? Aylin kimdir? Aylin is Ayşen's daughter. Aylin Ayşe'nin kızıdır. Bunun gibi siz de bir aile ağacı oluşturup who is who, kim kimdir bunu yapabilirsiniz. E, mutlaka apostrofesi kullanacaksınız. Mesela işte o onun şusudur şeklinde. Tabii bu kelimeler bizim için önemli. Aile ağacında anne baba, işte e, eş, kız, oğul şeklinde. Evet, e, biraz egzersiz yapalım öğrendiklerimizle ilgili. Exercises one. Do you want an apple? Bize böyle bir soru gelse, bakın burada bir an var değil mi? Bir elma ister misin? Bu arada bu bir geniş zaman sorusu. Geniş zamanı ne yaptık? Gördük hep beraber. Do ile sorulmuş. Bir elma want istemek. Bir elma ister misin? No diyor. Böyle tercih ediyor. I want bananas. I want bananas. Çoğul olarak cevap vermiş. Some diyebiliriz biz buraya. I want some bananas da diyebiliriz. Where is your, yani biraz e, muz istiyorum diyor burada. Where is your husband from? Where is your husband from? İlk e, sayfamızda gördük. E, senin eşin nerelidir? E, husband ne demekti? Erkek olan kişi için eş. From'lu soruya from'lu cevap veriliyordu. He is from Italy. O zaman boşluğa ne koyacağız? O İtalya, İtalya'dandır, İtalyalıdır. He is Italian.
O İtalyalıdır diye cevap veririz. Çünkü e, nereli diye soruyor ve biz uyruğunu da söylüyoruz burada. What are those? Şunlar nelerdir? What are those? Ne yapacağız? Flowers demiş. E, şunlar e, çiçeklerdir diyeceğiz. Biz dolduralım boşluğu hemen. Those are flowers. Onlar çiçeklerdir. Şunlar daha doğrusu çiçeklerdir. What's your nokta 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 I'm British diye cevap verirse e, biz buna nasıl cevap vereceğiz? Tabii ki bizim bu kelimeyi bilmemiz gerekiyor. British ne demekti aynı zamanda? English demekti. Ben İngilizim nasıl deriz? What's your nationality? Evet. Nationality. I'm British. Evet, son soruya bakalım. Diyor ki burada I have two kids. İki tane çocuğum var. My nokta nokta name is Metin. My nokta nokta name is Sinem. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğim? My son's name is, benim e, oğlumun ismi Metin. My daughter's daughter's name is Sinem. Benim kızımın ismi Sinem'dir diye cevap verilebilir. Egzersizlerimizi çoğaltacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.